Nereye gideyim?
Aa, bu nasıl konuşma?
Ne?
Nasıl konuşuyorsun sen 4 numara?
Niye nasıl konuşuyorum? Ne varmış benim konuşmamda sorma sahiptir?
Çok değişik de.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz dedim. Nereye dedim, kötü bir şey demedim ki. Şimdi ben sana sorayım. Sen niye böyle konuşuyorsun o zaman?
Ne?
Sen
He?
ya
Anaus baba çok benim.
çok çok değişik konuşmuyor millet.
Siz nerede konuşuyorsunuz? Ne? Bir dakika, nerelisin sen?
2 numara Özbekistanlı.
Ha, 3 numara sen.
Moskova.
Orası neresi ya?
Rusya.
Rusya, Rusya.
Rusya. 1 numara sen.
Türkiye'liyim ben.
Ha, sen Türkiye. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Benim konuşmamda bir şey var mı?
Aslında biraz tuhaf gibi ama
Yok.
Neresi tuhaf?
sen nerelisin peki?
Ben Ağrılıyım.
Köy filandan mı yaşıyorsun acaba? Köyçe konuşuyorsun.
Ha, köy filanda yaşıyorum, köyce konuşuyorum. 3 numara.
Efendim.
Dobro utro, privanti, privitti, davuşka.
Davay davay.
Ha, davay. Sizde bir de şey vardı değil mi? Neydi o?
Ne var bizde?
Neydi ya? Aklıma gelmiyor. Gelince söylerim, olur mu?
Tamam olur olur.
2 numara.
Efendim?
Nereydi bu ya? Sibiryalı mıydı? Kazakistanlı mı fazla?
Hay Özbekistan, Özbekistan, Özbekistan.
Ha, Özbekistan ha.
Evet. Sen köy filanda mı yaşıyorsun acaba?
Hadi işareti kaldı buyur musun?
Ben köy falanda yaşıyorum, evet. Neden? Neden soruyorsun?
Konuşma tarzın çok değişik de.
Şimdi senin de konuşma tarzında kişi.
Tabii benim konuşma tarzım Türk değil, değilim o yüzden.
Ne fark eder? Beni de Allah böyle yaratmış.
Adın ne?
Benim konuşma şeklim böyle. Ben kendimle göre diyorum.
Adın ne dayı?
Niye soruyor? Sen çok soru soruyorsun ha. Bunlar Türkçe sen mi öğrettin yoksa?
Biraz ben öğrettim ama biraz da kendileri öğrendiler.
De aynı soruları tekrar etmek üzere mi şey yaptın? Ya, papağan gibi tekrarlatıyorlar bana ya.
Sen nerelisin peki?
Ben Ağrılıyım dedim ya. 50 kere tekrarlatıyorsunuz ya.
Ağrı. Pardon duymadık, ne kızıyorsun ya?
Hayır, atlarken dedim ya, kızmıyorum ki ya.
Tamam.
Pardon, özür dileriz.
Estağfurullah. Ay sen var ya, sen canını yerim. Sen özür dilemeyin. Ay, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Dayı bir şey sorabilir miyim?
Sen bu ayı nerede?
Ne?
Ayı.
Ayı mı?
Ayı ayı. Ayıyım dedim ya ayıyım.
Sen, senin yaşadığın yer nerede diyor.
Ayı değilim ben. Ağrılıyım. Ağrı Ağrı. Türkiye'de bir Ağrı. Ya bu nasıl bir şey ya?
Ama dedim lan bilmediğim için sordum. Yapayım ben ayı yani. Ayı değilim ben.
Hay,
Ben hiçbir şey sen de anlamam. Sen yeni doğan bebekler gibisin. Ayı mama istiyorum.
Sen demedin mi ben ayrılıyım diye?
Ha, Ağrılıyım, Ağrılı. Ha sen şey misin? Kıyamam sana. R harflerini söyleyemiyorsun değil.
Mm-mm.
Bir kere R der misin? R.
Ya yok bende.
Ha, şeysin sen o zaman, anladım. Anladım, anladım. Ondan şimdi fark ettim ha.
Yok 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 yok, peltek değilim. Sadece Türkiye'yle fazla ayağım yok olmadığı için uğraşamıyorum. O ayrı bir şey.
Ha sen normalde R harflerini söylüyorsun yani.
Aynen.
Ha, Dobro jutro, private, private, kola kere.
Takdala. Dediğin o kelime anlamadım.
Peki sizde şey ne demek? Pezevenk ne demek pezevenk?
Pazamak?
Ha pezevenk.
Pazmak?
Ha pezevengin ne olduğunu bilmiyor musun?
Yok, bilmiyorum.
<laughs>
O dayı bu nasıl gülüş?
Gel gel, iflak ettim vallahi billahi.